Evet, önce şekerparemizin şerbetini hazırlıyoruz. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. 3-4 damla limon sıkıyoruz. Şerbetimizin kıvamı için.
Evet arkadaşlar, 3 kaşık margarin, pudra şekerimiz,
Bir su bardağıydı.
1 su bardağı pudra şekeri ve yumurtamızı da dökelim.
2 yumurta.
Birtanesinin sarısını ayırıyoruz üzeri için. İrmiğimizi de koyalım bir yandan.
Evet, bugünkü menümüz yemekte karnıyarık, tatlıda da şekerpare.
Evet, güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırdık malzemelerimizi.
Azar azar.
Şimdi azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş dökelim.
Evet, kıvamını ayarlayalım.
Üzerine alelti, üzerine şeker, pudra şekeri, kabartma tozu. Şimdi yoğurmaya devam.
Evet.
Biraz daha kulak memesi kıvamında hamurumuz olacak.
Evet, bu arada şerbetimiz çok güzel kaynamış. Altını kıstık. 5-10 dakika daha bekliyoruz. Evet, kıvamı biraz daha iyi değil mi şimdi?
Biraz daha olmaya başladı. Ununuzu göz kararı koyabilirsiniz.
Evet, hamurumuz kıvamını aldı.
Kötü mü? Evet arkadaşlar.
Şimdi şekil vermeye başlayacağız. Evet.
Şu şekilde şeklimizi veriyoruz. Parmağınızla bastırın kenarlarını. Böyle. Bakalım sürpriz pişince nasıl bir şey olacak.
Aynen, değil mi?
Kanalımız yeni arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Evet, şerbetimizin altını kapattık. Şimdi şekerparelerimize yumurta sarılarını sürüp 175 derecenin altında üstü kızarana kadar.
Evet arkadaşlar.
Fırınımıza gidiyor.
Pişince görüşürüz. 25 dakika kadar fırınımızda pişirdik.
Evet, şekerparelerimizi.
Altı üstü bir güzel kızardı. Şimdi şerbetimizi döküyoruz. Evet. Şerbetimiz soğuk olacak. Tatlımız fırından çıkar çıkmaz şerbetimizi dökeceğiz.
Evet, ne güzel kızarmış.
Evet, afiyet olsun.
Şerbeti çekince yine görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek